Merhaba arkadaşlar, ben Klara. Nasılsınız? Bugün Yoshi ile böyle görüntüyle görüşüyoruz.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Yoshi.
Belki benim aboneleri de Yoshi tanıyor. Yoshi'nin da YouTube kanalı var. Buraya koyuyorum.
Evet.
Biraz önce Yoshi ile Yoshi'nin kanalında bir video çektik ve ne yaptık?
Evet.
Tekerleme.
Evet. Türkçe tekerleme yarışma yaptık. Ben, ben kazandım.
<laughs> Yok, ben kazandım. <laughs> Aa, pick up, pick up, pick up söyledim. <laughs>
<laughs> Evet, evet.
Pick up, pick up.
Pokemon tekerlemesi yaptık.
<laughs> Ben karantina günlerde yeni bir şey başladım.
Hı hı.
Böyle çantam, benim çantam yaptı ve her gün az az öğreniyorum. Ee,
Oo, güzel.
burada de, deyim var.
Ha, resimli.
Deyim atasöz.
Hı.
Aynen, çok çok güzel şey, çocuk kitap gibi ama çok iyi şey yazıyor.
Evet. Oo, güzel görünüyor. Evet.
Ve benim beğendiğim uh, deyim atasözler deftere yazıyorum ve sana soracağım ne demek diye.
Ha.
<laughs>
Hmm, tamam, sor bakalım. Ben çok bilmiyorum açıkçası.
Hı hı. Ama Türkler kullanıyor ya.
Deyimler atası. Kullanıyor mu? Hı.
Kullanılıyor. Senin başka uh, beğendiğin atasöz falan var mı? Deyim atasöz.
Atasözü. Ee, damla damla göl olur muydu?
Var. Hmm. Bizde uh, var ya.
Evet.
Aynı anlamı gibi. Biz da, da diyoruz. Şey, toz, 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 da gibi.
Ha evet evet evet. Ha evet aynı.
Evet.
Tozlar böyle olunca daha olacak diyor.
Hmm. Gibi. Ha, güzel.
Benzeyen deyim atasözler varmış biz Türkiye Japonya arasında.
Hı. Ve bu fark ettiğim çok fazla var Türkçe'de.
Kardeş. Ha. Hı hı.
Atasözleri bitmiyor.
Evet.
O zaman başlıyoruz.
<laughs> Hı. Tamam.
Hmm. Tırnak göstermek.
Sen yapıyorsun şimdi.
Böyle.
Gösterdin ya.
<laughs> Gösterdiğin tırnak gösteriyorum ben. Tırnak.
Anlamı var bunun.
Anlamı var.
Şey mi?
Hmm.
Ee, kötü hissettirmek.
Aa, oo, çok yakın, çok iyi tahmin ediyorsun. Ama, ama birazcık farklı.
Gerçekten mi? Hı.
Biraz şey, ip, ip veriyorum böyle.
Hı.
Tırnak, tırnak göstermek. İ, i,
Kaplan, kaplan.
gibi, ı, ne yapıyor? İ, a, gibi.
Saldırmak. Gibi mi?
Hı.
Başka ne olabilir? Kaza, kaz, kazmak.
Böyle yapıyor. O, ne hissediyorsun?
Heyecanlı, korkunç, korkutucu.
Aynen öyle.
Ha, öyle mi?
Pipa pipa.
Neymiş?
Korkutmak demekmiş. Korkutmak. Tırnak göstermek.
Tırnak göstermek, korkutmak.
Kork korkutmak.
Hiç duymadım ya.
Hmm, hiç duymadım ya.
Mesela bu, böyle gece yatarken neydi?
Hı hı.
Obake.
Hı.
Hayal. Hayal değil. Neydi? Hayalet.
Ee, hayalet mi?
Hayalet miydi? Değil mi?
<laughs>
Ghost. Ghost geldi. E, tırnak tırnakları gösterdi.
Olabilir. <laughs>
Tırnakları olduğunu bilmiyorum ama anlam olarak böyle.
Hmm. <laughs> Aynen ben <laughs> gösteriyorum.
Ee, evet, zor ya.
Öyle.
Yok, ben anlamadım.
Doğru ya. O zaman ikincisi, turş gibi olmak.
Turşu gibi olmak mı?
Turş, hangi turş seviyorsun?
Ben turşu sevmiyorum. Turşu değil mi?
Turşu var ya, ya şi, şirkeli.
Bildiğimiz yemek.
Turş.
He, salatalık falan. Ben çok sevmiyorum ya.
Turş suyu içtin mi? Turş suyu.
Yo, içmedim. Ne, su mu içiyorsun turşu?
<laughs>
Ha, senin videoda vardı arkadaşlarına diyordu.
Aa, hı hı. Turş suyu. Ben şimdi turşu suyu beğenmedim ama son zamanlarda şalgam çok seviyorum. Şalgam.
He, şalgam kötü değil ya. Ben içebiliyorum.
Oo. <laughs>
Ama turşu olmak. Turşu olmak.
Yani turş gibi olmak.
Hiyar, hiyar, hiyar da küfür gibi bir şey değil miydi? Sen hiyarsın falan deyince. Hiyar duymadın mı?
Hıyar, hıyar, hı, hıyar, hıyar.
Salatalık. Hıyar mı denir?
Salatalık, salatalık gibi olmak bunun.
Salatalık demek.
<laughs> Ama bir bu anlamak çok zor. Ben de neden bu anlam geliyor diye çok merak ediyorum.
Ha. Şey değil mi? Ee, turşu yiyince şey acı mı?
Hı hı.
Sour.
Hı.
I oluyor.
Hı hı.
Rezil olmak gibi.
Aa, bu değil.
Değil mi?
<laughs> Bu aa, cevap söylüyorum. Bu çok zor.
Tamam.
Aa, çok yorgun olmakmış.
Turşu olmak. Neden?
Neden? Turş, turş gibi.
Ha.
Neden ya?
Turşu yorgun mu? Olmak.
Ama ne olabilir? Turş yaparken çok zaman sürüyor ya.
Hı hı.
Yaz, yaz sebzeleri topluyor.
Ha,
Ondan sonra şey koyuyorsun. Ondan sonra uzun zaman sürüyorsun.
evet.
Bu sürede çok yorgun oluyorsun.
Ama bunu yapan kişi yorulur. Turşular yorgun olmaz.
<laughs> Yoruyor. Önce şişeler yıkıyor falan filan. <laughs> Çok iş var.
Aa,
Ha, anladım. Mesela sen sen salatalıksın. <laughs> Sen salatalık.
evet. Ben salatalık.
Aa, ondan sonra ben seni şişeye koyuyorum.
Tamam. Yeşilim.
Ve koyduğunda sen taptaze, pırıl pırıl salatalıksın.
Hı hı.
Ama ondan sonra şey
Hı hı. Evet.
Ha,
Ne diyor? Çürüyorsun.
anladım.
Hmm.
Yaşlı gibi böyle şu şunlar oluyor.
<laughs> Aynen. Hmm.
Ee, o yüzden mi?
Gibi sandım şimdi.
<laughs> Doğru olabilir.
<laughs>
Başka mantık bulamadım.
Bulamadım. Ama bilenler olursa yoruma yazarsanız çok sevinirim.
Hı. Evet evet.
Öğreneceğim.
Öğrenmek isteriz.
Hmm, öyle. O zaman ee, sonraki turp gibi. Ne demek? Turp. Turp bizim <laughs> sebze, yine sebze.
Turp yine mi sebze?
Turp
Türk Türk gibi.
gibi. Ne demek? Turp gibi.
E, kırmızı olmak mı? Beyaz olmak mı? Turp bu ara bir şey değil mi? Kırmızı içi beyaz. Turp olmak.
Hmm.
Yani ya tamam e, Türk bu ara e, yuvarlak olduğum için kendini korumak.
<laughs> Çok tatlı.
Korkunç insan tırnak gösteriyor. Ben de Türk oluyorum. Korumak için.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Değil mi ya? Ben tahmin ettim.
Yok. Hmm. Bu da anlamak zor ya. Anlarsa sana bir saat boyunca ben alkış vereceğim.
Evet.
<laughs> Vereceğim.
Hint verir misin? Hint.
İyi anlamına geliyor ve nasıl gözüküyor turp?
Yuvarlak.
Nasıl bir sebze? Nasıl gözüküyor turp?
Yuvarlak.
Hmm.
Pırıl pırıl.
Pırıl pırıl nasıl?
Evet, bu ara <laughs> ya anlamıyorum.
<laughs> Böyle pırıl pırıl.
Gösterdi. Çekici, çekici. Çok çekici olmak.
<laughs>
Sen şey Türk gibi kadınsın falan mı? Değilmiş. Türkçe'de hepsi sebze ve meyve mi oluyor?
Aynen. Hepsi sebze falan. Turp gibi.
Ne, ne anlamı ne?
Ben turp gibi derse bu farklı ama turp böyle ya şişman olmak gibi geliyor.
Anlamadım.
Ama değilmiş.
Ha.
Ama hı, söyleyeyim mi? Acaba?
Söyle.
Aa, çok sağlıklı. Öyleymiş.
Yok ya.
<laughs> Öyle yok ya.
Öyle olmaz. Ne, Türk sal ne, ne alaka?
Turp gibi. Turp sağlıklı. Ama başka sebzeleri de sağlıklı gözüküyor.
İmaj var.
Mesela domates.
E, evet, evet.
Hem aa, evet.
He, doğru.
O zaman patates nasıl?
Çürümez.
Patates gibisin.
Pat Oo, o kötü.
Kötü mü?
He.
<laughs> Çok fazla.
Patates gibisin.
Olmaz.
Ya <laughs> salatalık da kötü, patates de kötü.
Aynen.
İlginç ya. Biz bilmiyoruz böyle bir şey.
Değil mi?
Japonca'da var mı ya böyle sen?
Aynen. Sağlıklı aa, ifade eden sebze yemek var mı?
Hmm.
Şimdi aa, bir tane ım, sebzeden bahsedeceğim.
Hı hı.
<laughs>
Tekrar sebze seviyorsun.
Pancar gibi olmak.
Pancar diye sebzem var.
Var, bilmiyor musun? Aa, çok sağlıklı için iyiymiş.
Küçük mü?
Bunun gibi pancar.
He. Aa tamam, seviyorum ya onu. Salata içinde falan var değil mi?
Ha, biliyor musun? Hmm.
Şalgam suya benziyor mu?
Benziyor gibi ya.
Hmm.
Hı.
Tamam. Pancar gibi olmak.
Hı. Bu kolaydır.
Ee, çok kırmızı.
Bu.
Tamam tamam tamam.
Hı.
Anladım.
Hı.
Zaten anladım. Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Kızgın olmak.
<laughs> Değil.
Değil mi?
Ha, ama var mı bu anlamda?
Neden? Pancar gibi kavga ediyorum gibi falan.
<laughs> Pancar gibi kavga etmek mi? Hmm.
Kırmızı diyor.
Kavga ederken, aa, kızgın olurken oluyor zaten öyle. Ben de bugün pancar gibiyim.
Pancar gibi.
Pancar gibiyim ben bugün.
Sen pancar gibi misin?
Pa- pancar ben, pancarım. <laughs>
Tişört mü?
Yok bu ne?
Kumaş.
Pancar gibi. Pancar gibi.
Kırmızı ol.
Kırmızı olmak.
Ya çok kolaymış ya.
<laughs> Aynen çok kolay.
<laughs>
<laughs> Ama şey anlam varmış. Mesela spor yapıyorsun, terliyorsun, pancar gibi olmuşsun falan.
Hmm, evet.
Veya güneş arıyorsun, kırmızı oluyor, pancar gibi.
Hı hı. Hmm.
Yani cilt kızarması yani cilt
Sıcak olunca pancar oluyorsun.
Aa, aa, ol- olmuyor mu?
cilde kıyafet giyince değil.
Bugün pancar gibi giydin.
Yani senin
Olmuyor mu?
yok.
Hmm.
Yani
<laughs>
<laughs>
cilt
Sen bana yanlış o- atıyorsun ya Türk deyimleri.
Tam olarak anlamadım.
<laughs>
<laughs> Ha, cildin kırmızı oluyor falan.
Ha.
Hmm.
Ya senden öğrenince ben arkadaşıma gidiyorum.
O zaman hı.
Kırmızı <laughs> giysiyle pancarım pancarım deyince onlar gülürler ya bana.
<laughs> Ama bizde şey var ya, mesela bizde çok aa, hmm, banyo seviyor ya, ki banyo yapıyoruz ya biz, Japonlar banyo.
Evet.
küvet.
Su içine kendimizi sokuyoruz.
Su içine kendine sokuyoruz. Ondan sonra a, çok sıcak olunca biz a, diyor ya, a, ahtapot gibi kırmızı olduk.
Evet evet. Ahtapot oluyoruz.
<laughs> Ahtapot oluyoruz.
Ahtapot pişirince kırmızı olduğu için biz de <laughs> kırmızı oluyoruz. Ahtapot oluyoruz.
Aynen. Türkler pancar oluyor, Japonlar ahtapot oluyor.
Evet evet.
Öyle biz.
İlginç.
<laughs> Öyle. Çok sebzeler.
Ama düşününce çok e, yenilen bir şeyden deyim almışlar.
Hı.
Yani biz de ahtapot çok ye- yemiş.
Aynen.
Bu arada da pancar.
Pancar. O yüzden şey, deyim söz öğrenmek çok eğlenceli oluyor şimdi.
Hmm.
Yeni şeyler, kültürler öğreniyor.
Evet evet. Haklısın.
Hı. O zaman son, e, bu da çok aa, ilginç geldi bana. Bu da çok bize göre çok zor gelecek.
Hı hı. Tamam ben doğru söyleyeceğim ya. Böyle pat diye.
Oo, bekliyorum. <laughs> O zaman.
Tamam.
Yağlı müşteri.
Yan, yangın müşteri mi?
Yağ, yağ var ya, yağ, zeytinyağı, yağ.
Ha, ha.
Yağlı müşteri.
Yarın müşteri.
Hmm.
Güreş yapıyor mu? Güreş yapmak.
<laughs> Değil.
Değil. Yarın müşteri. Para çok, para çok oran.
Yağlı mı? Oo, neden anladın?
Zengin.
Neden anladın? Oo, doğru.
Doğru mu? <laughs> Ya, gerçekten mi?
Vay. Akıllısın. Hmm, gerçekten öyle.
Ha, müşteriden müşteri para var. Yağlı yani çok.
Hmm.
Belki zengin böyle.
Oo. Vay, çok akıllısın o zaman Yoshi. <laughs>
Ama önceden güreş de.
Hmm. Ama çok iyi. Ben hiç aklıma gelmedi. Çünkü şey, yağ, yağlı güreşçi gibi çok yağ oluyor ya.
Hmm,
Bizde şey, kızlar öğrenciyken hep çantanda bir kağıt vardı.
evet. Hmm.
Laboratorigami diye. Yağ çekiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Bunu böyle yağ çekiyordu. Hep bunu aklıma geldi. Onun için zengin falan hiç aklıma gelmedi.
Ee, <laughs> Evet evet.
<laughs> Çok akıllı.
Ben onu hiç kullanmadığım için aklıma geldi.
Ha. <laughs> Güzel. <laughs> Şeymiş, yağ aa, zengin gibi anlam varmış.
Hmm.
Çok paha, pahalı, pahalı mı? Bilmiyorum. Ama şey, bir tane başka öğrendiğim bir, bir elinde yağ ve sağ elinde bilmiyorum.
Hmm.
Bir elinde yağ var ve başka bir elinde ba, bar gibi bir şey. Yağ ve bar zengin anlam varmış.
Öyle mi?
Hı.
Yok hiç duymadım. Şimdi mutfağa gideyim ben. Yağ ve bal alayım böyle <laughs> zengin olayım.
<laughs> Hemen zengin olabiliyor. Benim evimde de var şimdi. <laughs> O zaman şimdi herkes evinde yağ ve bar var.
Evet. Hı hı.
Yani herkes zengin demek. Değil mi? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ne diyorsun ya şimdi?
Bilmiyorum. Tamam, bitti.
<laughs> Yanlış bir şey öğreniyorum gibi hissediyorum şimdi. Ben kendi kendime kitap harcam ya senden oynanmayacağım.
<laughs> Sana da bu kitap aa, şey öneriyorum.
<laughs> Evet evet o güzel olur.
O zaman bugün Yoshi ile Türkçe deyim atasöz. Hangisi deyim, hangisi atasöz ben anlayamadım. Anladın mı sen? Bu deyim mi atasöz mü?
Deyimler değil mi? Hepsi. Hepsi deyim gibi geldi bana.
Deyim gibi. Gibi.
Hı, hı.
Öyle. Yani böyle konuştuk. <laughs> Yeni bir şey öğrendik. Başka sizin tavsiye ettiği deyim atasözleri varsa yoruma yazarsanız biz uh, öğreneceğiz. O zaman burada böyle oluyor mu senin? Ha, güzel. Ha, benim eli böyle olmalı.
Oluyor.
Böyle.
Ha evet evet doğru.
<laughs> O zaman arkadaşlar ve Yoshi yakın zamanda görüşmek üzere.
Evet.
Mata ne.
Mata ne.
Bye.
Mata ne. Hona hona hona.